Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişinin size itiraf etmek istediği noktalar neler? Bu zamana kadar belki gizlediği, sakladığı, söyleyip söylememek arasında kararsız kaldığı noktalara bakmak istiyorum. Her zamanki gibi deste seçmeli olacak. Video öncesi kart seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben yıldız kartıyla başlıyorum hızlıca. Şöyle yapalım. Şu desteğiyle başlayalım. Evet. Bu kişinin itiraf etmek istediği noktalar neler? Tüm kartları açtıktan sonra yorumlamaya başlayacağım arkadaşlar. Evet. İki tane kart geldi. Şimdi bir de şuradan alalım kart. Onları neden açmadık bilmiyorum. Bu kişinin size itiraf etmek istediği nokta. Burada çok fazla şans teması var. Şans kartımız, şans ve talih kartımız. Bayağı şanslarla ilgili, ilhamla ilgili kartlar gelmiş. Evet. Bu kartlarımızı da açıp hemen başlıyoruz. Zaten kartlarımızı açık bir pozisyonda koyduk, konumlandırdık. Şimdi evet arkadaşlar, birinci desteden hemen yoruma başlayalım. Şimdi bu kişinin itiraf etmek istediği noktalar neler? Bir kere sizi fazlasıyla kıskanan birisi var burada. Cümlesiyle başlayalım hemen. Başka birine böyle gülme, seni kıskanıyorum. Yani burada sizi sahiplenmiş, içten içe benimsemiş, ona ait olduğunuza inanmış birisi var.
Belki bunu ifade ediyordur. Belki dışa vurum sağlıyordur ama bence bu insanın en sakladığı nokta şu. Kendi içinde bazı şeyler hakkında vurgulayıcı cümleleri var ama size geldiğinde, yüz yüze kaldığınızda bu insan bunları dile dökecek kadar kendisini cesaretli bulmuyor olabilir. İfade yeteneklerini, becerilerini kullanmakta yetersiz kalabileceğini görüyorum. Yani bir şeyler hissediyor bu insan size. Hatta bayağı fazla bir şey hissettiğini görüyorum. Yani sanki burada görünenden daha fazla duygu durumu söz konusu. Hoşlantı, beğenme, ilgilenme, bu tüm aşamaları tamamladığını görüyorum bu insan kendi iç dünyasında. Fakat bunu belli etmek istemediğini de söylüyor. Yani bu konuda biraz tereddütleri olabilir. Sizden olumlu yanıt alamayacağını düşünüyor olabilir. Ya da şu an eğer aranızda sıkıntılı, problemli, biraz böyle hani ayrılığı da tetikleyecek durumlar varsa ki ayrılmış olma ihtimaliniz çok çok yüksek. Geri döndüğü takdirde eski samimiyetin yakalanmayacağını ve bu sıcak ortamın oluşmayacağını da düşünüyor olabilir. Ve ondan dolayı da kendini kapatması gerektiğini, bu düşüncelerinin kendi içinde kalması gerektiğini savunuyor da olabilir arkadaşlar. Çünkü sizi çok beğenen birisi, gördüğüm kadarıyla mutlu olmanızı ister ama başkasıyla değil, onunla olmanızı istiyor. Yani diyor ki başka biriyle mutlu olmanı istemiyorum. Senin benimle olmanı istiyorum. Benim hayatımda tam olarak var olmanı istiyorum. Yani hani böyle gelip geçici birisi değil. Acaba gidecek mi, kalacak mı gibi bir ikilem çalıştırmadan tamamıyla bütün oklar beni gösterecek şeklinde senin hayatında da baş karakter olmak istiyorum. Sen de benim hayatımda önemli bir karakter olmanı istiyorum gibi fazla istek halinde olduğu durumlar olabilir açıkçası. En başta kartları açarken bir şans temasından bahsetmiştim. Burada gerçekten şansa ihtiyaç duyuyor olabilir. Çünkü burada olasılıklar kartımız gelmiş. Şimdi arkadaşlar siz çevreniz tarafından fazlasıyla beğenilen, arzu edilen, albenisi yüksek bir kişi olabilirsiniz. Yani bu kişiye ihtiyacınız var mı dediğimde hayır cevabını net bir şekilde alıyorum. Karşı tarafta kendini iyi hissetmek, güçlü bir portre çizmek adına verdiği uğraşlardan bahsediyor olabilir. Yani sanki bu insan seçilmek istiyor sizin hayatınızda. Tercih olarak kalmaktansa işte onu da seçebilirim, seni de seçebilirim değil. Ben seni seçtim ve seni seviyorum. Bundan sonra yoluma seninle devam edeceğim gibi bir tavırla karşılaşmak istiyor. Burada tamamıyla odağınızın ve ilginizin bu insanda olduğu, dolaylı yollara girmediğiniz, Direkt olarak, düzlem olarak bu insana yönelim sağladığınız bir süreçten geçmeniz gerektiğini düşünen bir kişi var. Yani tamamıyla beni seçsin. Beni de şüphelendirmesin. Kendimi böyle bir rekabet ortamında hissetmeyeyim. En önemlisi burası. Yani rekabet hissetmek istemiyor. Mücadele içine girmek istemiyor. Hangimiz kazanacak, hangimiz kaybedecek gibi bir dualiteye girmek istemediğini görüyorum. Hani net ve stabil olarak sen benimle ol ve bundan sonra benim hayatımda yer al gibi bir düşüncesi var. Ve burada yanılmak istemediğini de görüyorum. Yani yanılma payının olmayacağı bir durum yaşamak istiyor. Şimdi burayı toparlarsak biraz karışık, evet. Bu insan sizi paylaşmak istemiyor başka birisiyle. Ve bu paylaşmak istememe isteği geçmişte de vurgulu geldi. Yani geçmişte bu insan ilişkinizi oldurmakla ilgili gayretini, mücadelesini, emeğini görmediyseniz şu an bu insan ne kadar bir şey yapsa da faydasız olacağını düşünüyor. Eylemde de bulunsa, harekete de geçse, sizinle ilgili farklı bir durum da yaratsa artık sizin gözünüzde eski değeri olmayan bir kişi bu. Bunun farkında. Yani siz bu insana eskisi kadar değer vermiyor olabilirsiniz. İlginiz azalmış olabilir. Başka kişiler dikkatinizi çekiyor olabilir. Çünkü bu insanla ilgili geçmişte bir ümit kırıklığı var ve bunu toparlamak adına da belki siz bir şans döneminden geçtiniz. Yani şans sizden yaver gitti ve siz farklı bir tercih yaptınız. Bu sırada bu insan aklı başına gelmiş olabilir. Sizinle ilgili bir karmayı temizlemiş olabilir ama bence bu insanın isteği bu. Yani geçmişi kurcalamadan yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor. Geçmişte söylediklerinin ağır olduğunu bilen birisi olabilir. Bakın bu insan diyor ki sen çok güzel birisin ama geçmişte bu yeterli değildi. Bu kart bunu söylüyor. Yani sen geçmişte evet herkesin beğenebileceği, ilgi duyabileceği, herkesin bir şekilde kendi iç dünyasını almak isteyeceği biriydin. Ama ben geçmişte bunu değerlendiremedim. Bu konuyla alakalı yeterince veriye ulaşamadım. Belki bu işi ben bitirdim. Bakın bu insanın söylediği cümleleri söylüyorum size. Bu insan sanki fırsat ve şans konusunda elini böyle harman gelip harman savurmuş olabilir. Yani çözüm odaklı yaklaştığını düşünmüyorum. Problemlerle baş edememiş olabilir. Veya olgunsuz, yani olgunluk barındırmayan, daha körpe, daha çocuksu hareketlerle yaklaşmış olabilir olaylara karşı. Ki bununla ilgili siz bu insanın asıl yapısını bilen birisi de olabilirsiniz. Yani aslında bu insanın pişman olma potansiyelini hep biliyordunuz ama sanki bir şeyler yaşanması gerekiyordu da gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani kaderin bu insana bir darbesinin olması gerektiğini düşünmüş olabilirsiniz.
Geçmişte sizi değil de kendi hayatını seçmiş birisi var. Bu konuyla ilgili pişmanlığı söz konusu. Şu an hayatınızda biri olmasından çok endişeli olduğunu görüyorum. Şansını kaybetmek ve bu şansı tekrar elde edememekle alakalı kendi içinde yüzleştiği mevzular ve gündemler olabilir. Kıskandığını görüyorum. Zaten bu daha çok fiziksel bir şey. Yani hani hem beğenisiyle alakalı, sizi hayatında tutmak istemesiyle alakalı bir kart olarak geldi. Yanılmak istemiyor. Gerçekten hani bir şeyler duymaya ihtiyaç duyuyor olabilir. En azından hani hala onunla ilgili olduğunuzu ve bir noktada bu kişiye ilgi besleme potansiyelinizin içerilerde bir yerlerde barındığını bilmeye ihtiyacı olabilir. Şimdi görünürde hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Zaten itiraflar dediğimiz kısım daha çok yüzeyin altında kalan bölgeyi temsil ediyor. Yani bu kişi bunları ifade etmese bile içten içe bunları hisseden birisi olma ihtimali var demek istiyorum. Burada şans, ilham, kaybedilmiş bir zaman, bu zamanın getirmiş olduğu, bu kişinin hala aklının başında olduğu ama bazen olmadığı süreçlerden bahsediyor arkadaşlar. Şimdi burada sizi kaybettikten sonra değerinizi anlamış birisi var. Açık konuşalım. Yani kartların genel yorumu da zaten bunu tasdikler şekliyle geliyor. Geçmişte evet ben seni istedim ama bu yeterli değil. İşte benim için bu tatmin edici değil. Yani sizin motivasyonunuzu ilişkiye karşı düşürecek hareketlerde bulunmuş bu insan. İlişki dediğim kısım illaki çok uzun süreçli bir dönem olmasına gerek yok. Birbirinizi tanıdığınız noktada bu insanın söylemleriyle ilerlediğiniz zamanlar için söylüyorum. Yanlış bir ilerleyiş olmuş. Belki ilişki daha da güzel gidebilirmiş ama karşı taraf kendini yanlış tanıtmış olabilir. Yanlış bir izlenim vermiş olabilir. Çünkü şu an gerçekten tamamıyla odağı sizsiniz arkadaşlar. Hani burada başka birileriyle görüştüğünüzü biliyor olabilir ama hani kazanmaya ihtiyaç duyuyor. Hani başarı benim olsun, ben seni kazanayım, elde edeyim gibi bir içgüdü var. Bu bazılarınız için şu da olabilir. Hala bende olduğunu bilmeye ihtiyacım var gibi bir kalıp cümle de olabilir. Yani sanki sen kiminle olursan ol yine bana aitsin gibi biraz kalıplaşmış ve eskiyi andıran cümleleri de olabilir bu kişinin. Geçmişi özlüyor. Bunu bilmeniz lazım. Geçmişle ilgili hala kendi içinde halledemediği mevzular olduğunu da görüyorum. Zaten anlattığım konular bir şekilde geçmişte defteri kapanmayan bir kişinin söyleyebileceği bir cümle. Cümleler daha doğrusu.
Hani burada bir değişikliğe ihtiyaç duyuluyor fakat bu insan bu değişikliği ne kadar kabul eder noktasında maalesef kendi içinde şansa ihtiyaç olduğunu düşündüğü için, bakın şans illa her zaman karşı taraftan gelmez. Bazen insan kendi şansını kendi yaratır. Bence bu insan bunu anlayamamış. Hani bir şeyler yapsa, siz belki bu insanın mücadele ettiğini görseniz belki tekrar bu insana ısınacaksınız. Bu insana karşı bir yumuşama sağlayacaksınız. Ama bu insan diyor ki beni kabul etmesi için karşı taraftan da böyle onay verdirtecek, kabul görebileceğim bir işaret bekliyorum. İşte burada yanılma payı çok yüksek olacak zaten. Biraz da bundan korkuyor yani. Hani olumsuz bir yanıt almaktan korktuğu için de bu kadar gerilemesi söz konusu olabilir. Kendi iç dünyasında sizinle barışık olmaması, belki onu affedemeyeceğinizi bilmesi, kafasını karıştıran ve halüsinasyonları tetikleyen bir vurgu ve faktör olabilir. Burada daha çok itiraflar bu konu üzerine geldi ama burada 18 rakamına dikkat edin arkadaşlar. 10 rakamına dikkat edin. Bunlar bazılarınız için bir şey ifade ediyor olabilir. 2 aylık süreç veya Şubat ayından sonraki sürece dikkat edebilirsiniz. Burada yeşil rengimiz çok fazla çıkmış. Kalp çakrasını temsil eder. Duygular var. Bu insan sizi çok fazla sahiplenmiş. Bunu belli etsin etmesin. Zaten kalp çakrası çok dengeli çalışsa bile duygularımız bazen söylenmediği takdirde içimizde büyüyen bir hale girebilir. Bir oluşum haline varabilir arkadaşlar. Buradaki kişinin ben sizi çok beğendiğini, çok arzuladığını ve duygularının da bu seviyede ilerlediğini görüyorum. Başka söyleyeceğim bir nokta var mı? Sizi stalk yapıyor olabilir. Bir şekilde sosyal medyanızdan haber alıyor olabilir. Varsa ortak arkadaşlarınız belli bilgi birikimlerine erişmiş olabileceğini görüyorum. Ve de son olarak şunu söyleyeceğim. Burada bazı şeyler dönüşmüş. Bir kelebek figürü dikkatimi çekti. Ve yonca biliyorsunuz şansı temsil ediyor. Belki bu simgeler sizin için de bir anlam ifade ediyor olabilir ama kelebek dönüşümü temsil eder. Yani bir şeylerin dönüştüğünü, henüz bitmediğini, belki tamamen bitip yeniden bir oluşum, yeniden bir revize etme durumu yaşayacak olabilirsiniz ilişkinizde. Bakın bu insanın gelmeyeceğini düşünüyorsanız bence tam aksine. Bu insan gelecek ve siz bu duruma bayağı bir şaşıracak olabilirsiniz. Evet. Birinci deste için yorum bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şimdi güneş kartına geçeceğim. Şöyle. Kartlarımızı seçelim hemen. Bu kişinin size itiraf etmek istediği noktalar nelerdir?
Evet. Kartların hepsini açayım. Yorumlamaya geçeceğim arkadaşlar. Kartları açık bir pozisyonda koyacağım bugün. Zaman. Bu destede de bir zamanla ilgili vurgularımız gelmiş. Şöyle melek destemizden de alalım. Bu insanı itiraf etmek istediği nokta nedir? Son olarak söylemek istediği cümleyi de alalım. Burada da başka biriyle olmanı istemiyorum. Birinci desteği de seni kıskanıyorum cevabı gelmişti. Burada da başka biriyle olmanızı istemeyen bir kişi çıktı arkadaşlar. Evet, hemen genel ve detaylara geçelim. Şimdi burada şunu görüyorum. Bu insanı itiraf etmek istediği en stabil yorum şu. Zaman kaçırılmış, eylemler doğru süreçlerde gerçekleşmemiş. Bu insan zamanı doğru kullanamamış, çabuk tüketmiş olabilir. Bakın bu insanı çok beklemişsiniz. Bu insan bunu biliyor. Zamanında çok tolere ettiğiniz, fedakarlıkta bulunduğunuz, belki bazı şeylere göz yumduğunuz birisi olabilir. Fakat aynı tepkiyi, aynı yansımayı karşı taraftan alamamışsınız. Çünkü karşı taraf sanki biraz bencil yaklaşımlar takip etmiş. Biraz ön yargılı olmuş size karşı. Belki duygularla değil, taktiksel bir yorumla, taktiksel bir yolla size ulaşmaya çalışmış olabilir. İşte strateji olabilir, manipüle etmek olabilir, arkadan iş çevirmek olabilir, aldatmak, ihanet etmek olabilir. Yani buradaki dinamikler ve kavramlar size göre değişir ama bu insanın yanlış yaptığı ve size haksızlık ettiği bir durum çıkıyor. Bilmiyorum, belki de bu kişinin haksızlık yaptığı durum şu da olabilir: size hak ettiğinizi vermemek. Aslında siz bambaşka bir şey hak ederken bu insanın bambaşka bir şey sunması gibi kendisiyle alakalı vurgulayıcı bir durumda olabilir. Yani kendisini eksiltecek bir şey de yaşatmış olabilir bu insan size. Pekala, itiraflar neler? Arkadaşlar burada geçmişle ilgili bu insanın şöyle bir cümlesini görüyorum. Evet, davranışlarım, sözlerim, eylemlerim seni tatmin etmedi. Ben sana yetemedim. Ben seninle ilgili çok doğru davranamadım. Yani bir şeyler yapmış bu insan. Yapmamış birisi değil bakın. Bir şeyler yapmış ama bunlar ele alınacak, gözün önünde bulundurulacak şeyler değil. Daha çok böyle ufak tefek sinyaller yaratmış olabilir. Ufak tefek diyaloglar kurup sonra yok olmuş olabilir. Toksik bir hale dönüştürmüş aranızdaki süreci aslında. Belki normalde gerçekten böyle birisi değil. Hani dışarıdan bakıldığında veya başka birisiyle konuştuğunda, görüştüğünde gerçekten duyguları ifade etmekte zorlanmayan, İlişkiler konusunda becerikli birisidir, yetenekli birisidir ama size geldiğinde belki yanlış tercihler ve yanlış stratejiler uygulamış olabilir bu insan. Çünkü yönelimleri farklı olmuş. Hani incitme yoluna gitmiş olabilir. Hani biraz sizi suçlamış olabilir. İşte senin hatan, senin yüzünden böyle yaşandı. İşte senin yüzünden ben bu hale büründüm gibi. Aslında burada kendini kabullenmemek mesele. İşte bazı insanlarda maalesef bu oluyor. Hatan olduğu zaman hatanı kabul etmen gerekiyor. Hatanı kabul etmediğin zaman başka yerlerden pürüz çıkartabiliyor. İlişkinin ilerisini, gidişatını engelleyebiliyor. Bu kişi böyle bir şey yaşatmış size. Belki en başta birazcık daha yumuşak, bir şeyleri kabul eder şekliyle yüzleşerek yaklaşım sağlasaymış, ilişkiniz daha verimli ve sağlıklı olabilirmiş. Fakat olamamış. Çünkü bu insan benim söylediklerimin tam tersini yapmış. Sizinle alakalı şunu söylediğini görüyorum bakın. Evet, geçmişte seni istemedim. Seni biraz itekledim. Hayatıma tam almadım. Önceliklerimi senin üzerine konumlandırmadım. Ben farklı şeylerle ilgilendim. İşime, kariyerime, aileme, arkadaşlarıma önem verdim. Gerisi benim için boş dedim gibi bir cümle kalıbı olabilir. Buradaki kart da bunu tasdikliyor bu arada. Bilginiz olsun. Çünkü cümlesi şu şekilde. Seni itmememe, istemememe rağmen başka biriyle de olmanı istemiyorum. Bu tamamıyla bencillik üzerine kurulu bir cümle. Yani hem seni istemiyorum hem de benden gitmeni de istemiyorum cümlesi bu. Yani başka birisiyle olmanızı, başka biriyle bir ilişki kurmanızı, başka bir hayat içerisinde olmanızı istemiyor. Tamamıyla takılı da kalsanız, bağımlı da kalsanız, bu insan toksik de olsa bir şekilde bağımlı olmanızı istiyor bu kişiye. Burası çok bencilce. Bilmiyorum, belki siz bu insana bunu da yaşatmış olabilirsiniz veya böyle bir şey yaşanmış da olabilir yakın zamanda. Sizin yaptığınız tercihler bu insanın evet dikkatini çekmiş olabilir ama nasıl olsa bana geri dönecek, nasıl olsa bende gibi bir izlenim verilmişse eğer geçmişte, bu konuyla alakalı kendi içinde demek ki ben kazandım, demek ki bana ait gibi bir cümle kalıbı oluşturduğunu görüyorum. Eğer ben bu insana böyle bir şey yansıtmadım, hiçbir dediğini evet demedim, onu onaylamadım, kabul etmedim, hayatına da böyle çok dikkate nazara alacak vurgular yapmadım diyorsanız şunu söylüyor olabilir. Evet, sen bana duygularını ifade ettin ama ben seni zamanında istememiştim, şu an istiyorum. Bu da yanlış. Hani bu insanın yanlışları var bakın. Yani yanlış cümle kalıpları kullanıyor farkındaysanız. Ben bunu kendi kafamdan uydurmuyorum. Burada yazan cümleler ve bunu bağdaştırdığımda bana çok olumlu bir cümle yansıtmıyor yani. Hani burada senin hayatında başka birisi olabilir ama burada olamaz diyor mesela. Burada bir ikilem var, dualite var.
Ya zaten şöyle bir şey de var. Birini hayatınıza alacaksanız bu insana sormanıza ne gayesi var yani? Ne amacı var ki? Ben zaten hayatıma birini alacaksam sana mı sorarım gibi bir düşünce de belirdi benim kafamda. Bilmiyorum, belki sizin de kafanızda belirmiş olabilir açıkçası. Biraz her şey kendine yönelik zannediyor bu insan bence. Biraz megaloman birisi olabilir. Egosu çok yüksek olabilir. Bu zamana kadar ilişkileri hep kendisi yönetmiş olabilir ve ilişkilerinde yönetme kabiliyeti bu insana aktarılmış olabilir. Çok çok iyi bir şey de yapılmamış aslında bakıldığında. Şimdi burada aranızda mesafeler olduğunu düşünüyor olabilir. Dünya kartı mesafeleri veriyor. Farklı hayat düzenlerini veriyor. Yani şu an birbirinizin hayatında değilsiniz. Bu anlattıklarım geçmişte olmuş, yakın geçmişte yaşanmış detaylar olabilir. Ama dünya kartı geldiği zaman birazcık daha aslında olumluya giden bir süreç var. Geçmişte sıkıntılar var, problemler var ama bunlar aşılma sürecinde. Hani bir şeyler aşılıyor. Tuğlalar biraz böyle tek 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 iniyor aşağıya doğru. Dünya kartı geldi mi bir döngü tamamlanmak üzeredir artık. Hani tamamlanmıştır veya tamamlanmak üzeredir. Bunun sonucunda bazı şeyler için şükür edecek olabilirsiniz. Bu insanla neden karşılaştığına farkında olacak olabilirsiniz. Karmanız varsa bunu temizleyecek olabilirsiniz. Burada bu işin sonucunda, yani bu ilişki veya bu durumun sonucunda alacağınız bir ders var. Bazılarınız saygı görmek, saygı almak, kendiyle barışık olmayı öğrenecek. Bazılarınız ilişki nasıl yaşanır, nasıl yaşanmaz, kendine uygun insan nasıl bulunur, nasıl bulunmaz öğreneceksiniz belki. Bilmiyorum, almanız gereken ders kişiye göre değişir. Hayattaki talep ettiğiniz şeyi yaşamışsınız aslında bakıldığında. Yani bu insan sizin karşınıza öylesine çıkan bir insan değil bence. Bir şey hakkında farklı bir düşünceniz oluşmuştur. Olumsuz bakıyorsunuzdur, negatif bir kalıbınız vardır. Hayatta sizin önünüze bunu hazırlayıp getirir. Sen bunu öğrenene kadar bunu devam ettirir. Sen öğrendiğinde de bu insanı hayatından çıkartır. Çünkü bu bir derstir. Sen bu öğrencilik hayatını güzel yaşarsan, diplomanı güzel bir şekilde alırsan zaten hayatla derdin tasan bitiyor. Senin hayat yolculuğun tamamıyla kendi isteklerin üzerine ilerlemeye başlıyor. Burada verdiğim metaforik örnekleri kendi üzerinizde uyumlandırabilirsiniz. Birebir uymasını istiyorsanız özel açılım talep edebilirsiniz. Maili, adresi aşağıya bırakacağım. Bu insanın itirafları bu şekilde. Yani size bir şekilde yanlış yapmış, yanlış davranmış bir kişi. Ama siz bu insandan öğrenmeniz gerekenleri bir şekilde öğrenmişsiniz. Ama tam anlamıyla bence bir olgunluk yok. Hala bir şeyler tam kavranılmamış olarak geliyor.
Şimdi itirafları konusunda bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi buradaki iki kart benim dikkatimi çekti. Yük ve şizofreni kartımız gelmiş. Şimdi bu insan sizi mental anlamda çok yormuş birisi. Yani kafanızı sürekli bir şeylere yormuş birisi. Hiçbir şekilde kendinizi huzurlu hissedememiş olabilirsiniz. Dingin bir ruh haline girememiş olabilirsiniz. Yani bu kişiyle alakalı ne yapsam ne yapmasam, yani gitsem gitmesem bir ayrı dert içerisine düşmüş olabilirsiniz. Bu insan sizin için çok doğru birisi olmayabilir bakın. Çünkü burada bir süreden sonra size yük haline gelmiş bu insan hareketleri. Yani sürekli sorumluluk almak, ilişkiyi ilerletmek, bu insanı düşünmek bile sizi yormuş olabilir açıkçası. İlla hani bu kişiyle ilişki yürütmek de değildir asıl mesele. Bu kişinin hareketlerini anlamlandırmak, kendi içinizde beklentiye girmek, bunlar sizin üzerinizde bir yük oluşturmuş. Ve belki de artık bu yolun sonunun gelmesi gerekiyor olabilir dünya kartıyla beraber arkadaşlar. Yani bir şeyler bitmesi gerekiyor olabilir. Bir şeyleri kabullenip kendi hayatınıza bakmanız gerekiyor olabilir. Burada bir senelik bir süreçten bahsediyor olabilir dünya kartıyla beraber. Yani bir senedir ne olduğu belirsiz, size hizmet etmeyen bir sürecin içinde savrulup duruyor olabilirsiniz. Bu durumdan çıkmak tamamen sizin inisiyatifinizde. Yani kendinizi bunu zorlamayın, buna endekslemeyin. Olumsuzlukları kapatın bence. Buradaki kişi size yarar sağlayacak birisi değil. Bunu hissediyorum. Şimdi burada itiraflar konusunda bu konular üzerine geldi. Birazcık size nasihatler de veriyor kartlar. Yani hani şunu yapın, şunu yapmayın tarzı. Şimdi burada 30 rakamına dikkat edebilirsiniz. 2021 senesine dikkat edebilirsiniz. 6 ay ve 2 aylık bir süreç çıkmış arkadaşlar. Bazılarınız için bir şey ifade edecek olabilir. Mayıs ayı veya Şubat ayına dikkat edebilirsiniz. Burada solar plexus çakranız temsil ediliyor olabilir. Yani aslında hayat gayenizi, amacınızı bilmeniz gereken. Yani bu insan sizin hayatınız o da olmamalı bence. Sizin farklı bir idealiniz olmalı. İlişkiler konusunda sınırlarınızı bu insan belirlememeli. Sınırlarınız farklı bir şey üzerine çizilmeli. İşte benim bu kuralım var diyorsanız bu insan için bu kuralı esnetmeyin mesela. Kendi çizginiz olsun diyor olabilir size. Ve çünkü burada zaten mezar kartımız da gelmiş. Bir şeyler sona ermiş. Siz kabul etseniz de etmeseniz de bu insan bunu biliyor. Ama bilmesine rağmen başka biriyle de olmanı istemiyorum. Burada gerçekten ümit verip arkasına bile bakmayacak derecede bencil birisi olabilir bu kişi. Bakın dikkat edin. Olumsuzluklara bu kadar kulağınız kapalı da olmasın bence. Bazı şeyleri duyun, görün, bilin ki ona göre hareket edin.
Burada iyi bir şey çıksa iyi bir şeyden bahsedecektim. Ama buradaki çıkan kartları siz de görüyorsunuz yani. Olumlu bahsetsem size ne fayda sağlayacak ki bu açılım? O zaman boşuna dinlemiş olacaksınız. Evet, bu şekilde görüyorum. Başka söyleyebileceğim nokta ve vurgu çıkmamış. İkinci deste için de açılımımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.